Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Sapanca vlog çekiyorum. Sapanca vlog derken yani Sapanca'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ve köpük burada kalacak. Onun için çok üzgünüm. Ama yakın zamanda geleceğim köpük. Merak etme. Elimde neden valiz var? Çünkü iki günlük ya da 3 gün diye planlıyorum. Zaten bir gün video çekerim. İkinci günde çekerim. Üçüncü günde artık bir kendim bir şey yaparım. Yani size iki video atmış olurum orada da. Orası bir otel olacak. Otele gideceğiz yani. Şimdi ben bu kamerayı neden açtım? Eşyalarımızı yerleştirelim diye. Bir tane şöyle kamera alıyorum yanıma. Ama kamerayı şununla taşıyacağım kamerayı. Parfüm almayacağım. Size de şöyle koyacağım o zaman arkadaşlar. Evet, şimdi ilk bir tane şöyle pijama alıyorum. Sonra orada şey var böyle. Havuz var. Orada yüzeriz. Bu gözlüğü alıyorum. Bu gözlüğü havuzda çok kullanıyorum arkadaşlar. Zaten deniz vlogumda da deniz videomdan da görmüşsünüzdür. Bir tane şöyle iki tane elbise alacağım. Orası çünkü biraz sıcak arkadaşlar. Biraz dediğim de yani neydi? Ama yine de ben yedek olarak şöyle bir tane şey almak istiyorum. Şunu alacağım. 3 günlük olacağı için çok da bir şey almak istemiyorum yani. Ama bakım malzemelerimi almam lazım. Bir tane şundan alıyoruz. Güneş kremi en önemlisi. Bir tane bundan alıyorum. Tamam. Sonra Barbie kıyafeti alıyorum. Bir tane şundan alıyorum. Bir tane de bundan alıyorum. Bir tane de bundan bence yeterli arkadaşlar. Aa, kapatamıyorum valizi. Bir dakika. Kapansana valiz. Arkadaşlar ben bunu kapatıp geliyorum. Arkadaşlar şükür kapatabildim. Bir tane şöyle parfüm alacağım. Ve başka bir şey almayacağım. Aa, telefonumu alacağım bir de. Telefon en önemlisi. Şunu alacağım. Sula gerek yok. Orada zaten su olur yani. Ama yine de alsam mı? Yok ya, almayacağım. Köpeği bir tane öpeyim. Görüşürüz.
Hemen şimdi çıkacağız arkadaşlar evden. Çık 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 çık. O zaman otelimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şimdi otele geldim. Çekim yapmak yasak olabilir. O yüzden yokmuş gibi konuşacağım. Yani size çok bakamam. Pardon. Buyurun hanımefendi. Burada çekim yapmak var mı? Burada çekim yapmak yok. Yok mu? He, tamam. Ben zaten kamerayı kapatmıştım. Merak etmeyin yani. Çekmiyoruz sizi. İyi bari. Merak etmeyin. Ben 3. kadar rezervasyon istiyordum. 3. kat rezervasyon. Bir bakalım. Buyurun. Anahtarınız. Teşekkürler. Arkadaşlar duydun mu? Duyduğunuz gibi. Arkadaşlar duyduğunuz gibi. Şimdi ben 3. kata çıkacağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi geldim. Şimdi hemen evimizi yiyeceğiz. Anahtarımız buymuş. Hemen şöyle bırakayım eşyalarımı. Açayım kapıyı. Çık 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 çık. Tamam. Girebiliriz. Arkadaşlar odayı çok göstermek istemiyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü yani buraya nasıl desem size. Durun. Düşünüyorum. Buraya ev turu olarak göstereceğim size. O yüzden sadece dolabı gördünüz yani. O yüzden şimdi hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Yani bence benim kanalımdan çıkmayın çünkü Sapanca'da olduğumuz için her şey olabilir yani havuz blok bile gelebilir. O yüzden hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.